Kanalıma ve bahçeme hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tekrar sizlere şöyle bir bahçe turuyla karşınızdayım. Belki bahçemi özleyenler olmuştur. Ee, biraz da değişiklik yaptım. Ee, bu değişiklik zoraki oldu. Şurada biliyorsunuz benim e, saksılarım falan vardı. Bir şey girmiş oraya, bilmiyorum ne girmiş. Buradaki bütün saksıları düşürmüş. Bakın şu büyük uzun saksı aşağı düşmüş. Birkaç tane ufak saksı var. Onların hepsi de dökmüş. Zaten paramparça olmuş burada sukulentlerim. Ee, onları toparladım. Şurada biraz dağınıklık vardı. Onları toparladım, temizledim. Ama e, beş altı saksı sukulentim yani çöp oldu diyebilirim. Sadece baş tarafları falan kaldı. Bak yukarıdan düşen saksılar şöyle hep yaralamış şeylerini. Bak şuralar kırılmış. Bir iki gündür de burada bir şey dolaşıyor. Yani benim tahminimce e, büyük bir fare dolaşıyor. Onun için de şöyle önlemleri aldım. Bakın şuralara falan zehir koydum. Burada bir fare dolaşıyor tahminimce. Çünkü şuralarda falan bazen tırnak izi görüyorum. Öyle amşan bir şey değil. Ama şuralara bastıkça şu dallar kırılıyor. iki üç gündür öyle bir sıkıntım vardı. Bakın şu çok güzel bir türdü. Bu da yaprakları yaralanmış. Bayağı bir şey oldu yani, zayiat. Şimdi bu bahçede birincisi kedilerden çekiyoruz. İkincisi salyangozlardan ve sümüklü böceklerden çekiyoruz. Bakın bu da bizim salyangozların bize bıraktığı hatıralar. Şimdi bir de başımıza bu çıktı. Bununla ilgili de önlem alacağım ki almaya da başladım. Bakın şuralara da zehir koydum. Hatta şu şuraları falan eşelemiş bak. Şurayı eşelemiş. Ondan sonra buradaki saksıları, tabi bunlar aralıklarla oldu. Yani ben benim bir tane su kaplumbağası vardı. Şeyin içindeydi, varilin içindeydi, o kaçmıştı. Ben o zannediyordum ama o kaplumbağa buralara imkansız çıkamaz yani. E, o buralarda geziyor. Bazen görüyorum onu. Sabah geldiğimde buranın üstüne şunlar falan düşününce ilk aklıma kedi geldi. Ama şimdi buralar böyle tel örgüyle kapalı, tamam mı? Kedi gelse çıkmak için şu köşeyi genelde kullanır. Oraları mahveder. İşte şu köşeyi kullanıyor. O arka köşeyi. Oraları mahveder. Sadece şuradan bir iki tane saksı, bir de şunlar düşmüş. Büyük ihtimal buradan böyle dolaşırken geçerken düşürüyordu. Hatta şurada da bir iki tane düşürüyordu. Sadece bugün o kısım düşmüş. Neyse. Olan oldu. Zayiat oldu biraz. Onları toparladık. Ee, böyle bir masayı da düzenledim. Hazır düzenlemişken sizlere de şöyle bir video çekeyim. Bakın perlaları e, bu baş tarafa dizdim. Şöyle rozet sukulentlerimizi falan dizdim. <clears throat> Şimdi burada artık kışa doğru geldik. Ee, sonbahardayız. Ee, ne oluyor? Güneşin eğimi ufaktan bir düşüyor. Güneşin etkisi de kayboluyor. Ben bu kısımda bazı sukulentleri e, dış kısmı aldım. Yani burada file olduğu için şu üstte çok fazla böyle güneşe maruz kalmıyor. O yüzden dışarıya aldım. Dışarıdakiler çünkü daha güzel oluyor. Şimdi göstereceğim sizlere. Bir önceki videoda da söyledim. Bakın mesela burada hatırlarsanız büyük sukulentler vardı, saksılar. Bugün onları da çıkardım. Birkaç gün sonra bakacağız nasıl olacak. Bakın burada anemiyumları buraya koydum. Böyle hafif süzme bir güneş alsın diye. Artık yavaştan özel tür anemiyumlara da geçtik. Bakın bunlardan devamından daha getireceğim. Ee, satmak için de getireceğim. Hem kendim üretmek hem de satmak için koyacağız. Bakın şu aralarda böyle sukulentler falan vardı bayağı. Onları da dışarıya taşıdım. Özellikle perlaları taşıdım. Perlalar çok güzel güneş seviyor. Çok güzel kızarıyor. Burada bir anemiyumumuz var kocaman. Keşke zamanında işte şu anemiyumlardan, bak şu kırmızılardan şununla birlikte alsaydım. İşte o zamanlar bilmiyordum böyle bu kadar özel tür olduğunu. Yani yeniydik. Yani şimdi koleksiyonumuza ekliyoruz. Geç kalmadan. Burada her zamanki gibi benim en sevdiğim çilek kulağı ağacı, para ağacı. Şöyle kaktüslerimizin olduğu yere geçelim. Ondan sonra da dış kısma geçeriz. Bakın burada kaktüsleri. Kaktüslere herhangi bir bir şey yapmadım. Hepsi aynı. Sadece ufak tefek birkaç tane ekleme yapmış olabilirim. Bakın bunlar yeni geldi. Güzel de güneş vuruyor şimdi sabah. Birkaç gündür İstanbul'da iyi yağmur vardı. Bak şunlar çok güzel renklendi yani. Burada güneşte sabah güneşi falan oluyor. Bak şu pembe çok güzel oldu. Bu da yavaş yavaş pembeleşmeye başladı ama tam bir beyaz yani. O aldığım şeylerin arasında bir tane vardı. Bayağı bir beyaz. Bu da grimsiye çalıyor. Şu zaten yeşil. Bu da kızarmaya başladı. Ama bu hepsinden önce çok güzel pembeleşti. Hala da pembeleşmeye devam ediyor. Bu da sevdiğim türlerden bir tanesi. <clears throat> Burada da sütun kaktüslerimiz var. Bunlar geçen seneden kalanlar.
Şimdi şuna bakın. O geçen sene almıştım. Bayağı bir kristat e, satıldı. Bakın buradaki şöyle Instagram'da hikaye olarak da paylaşmıştım. Kalp şeklinde olmuş. Harika bir form güzelliği olmuş. Şu arka tarafından da bakalım hemen. Bak buradan da çok güzel. Çok güzel gelişiyor. Şarjımız da bitmeden dış tarafı da çekelim. Ya her yer çiçek dolu. Ben bunları kışın nasıl muhafaza edeceğim ya? Baksana. Sadece şöyle geçmelik yerler kaldı artık. Şöyle patika diyeceğimiz yerler kaldı. Begonvillerimiz hala açmaya devam ediyor. Buraya artık girilemiyor. Burası böyle orman gibi oldu. İşte Japon şemsiyeleri, domatesler, e, meyve ağaçları var. E, zakkum ağaçları falan var. Bayağı oralar gitti. Şöyle uzun saksılara küçük olanları ektim. Şu da hoşuma giden bir türden. Bak şimdi burası direkt güneş alan bir yer. Buranın üstünde bir şey yok. Şimdi sizlere formlarını göstereceğim. Bakın bunlar nasıl renklendi. Bak bu da renklenmeye başladı. Bu bizim Mesut'un sevdiği türlerden bir tanesi. Bak bu da pembeleşmeye başladı. Bu çok güzel. Bunun bir tane yavrusunu hemen kendime ayırdım. Bak mesela bu içeride büyüklerden var ya. O bu sabah getirdiklerim bak. Renge bak. Şunun renge bak. Bakın bunlar da. Bunu zaten biliyorsunuz. Bu bir aydır burada. Hem yavru vermeye başladı hem de yani şey rozet olarak çok güzel. <clears throat> İnşallah arkadan çocukların sesi gelmiyordur. Bayağı bir okul çıkışı galiba. Bağırış çağırış var. Bakın bu da çok güzel. Bak buradaki perlalara bakın. Bak renklere bak. Güneş, direkt güneş aldım mı çok güzel oluyor. Şimdi kış geldiği için benim burada binaların arasından süzüle süzüle geliyor. Bak bunlar yeni gelenler. Bunlar satılık bak. Bunları isteyenler olursa Instagram'dan ulaşsın bana. Hemen fiyatı doksan lira. Bak şöyle çok güzel. Ee, bu kaç saksı? on on birlik falan saksı olması lazım. <clears throat> Burada güllerimiz açmaya devam ediyor. Bak güneş güzel vuruyor diye hemen buraya bir tane masa çektim. O masaya işte bak bu büyükleri getirdim. Bakalım renkleri falan nasıl olacak.
Bak mesela bunların renkleri değişiyor. Şunun rengi değişiyor. Geçen kış değişmişti. Bunun da işte o içeride çok fazla güneş alamadığı için büyük ihtimal renge gelmedi ama burada bir iki hafta sonra çekeceğim videoda iyi bakın. Bunlar nasıl güzel olacak inşallah. Bak burada da sağda solda yapraktan düşen yavrular oluşmuş. Onları da şöyle uzun saksıya ektim. Şöyle çöp şişler koydum ki kediler eşelemesin diye, çok eşeliyorlar. Burada da değişik kaktüslerimiz var şöyle. Şunlar da aynı şekilde bizim yapraklar düşmüş kenara. Bak bunlar da güzel olmaya başladı. Yağmur yedi. Soğuk geldi. Şunda bir tane müşterimiz var. Şey, e, izleyicimiz var. Mustafa dedi bu aşkın gözyaşı çok gölgede kalmış. Hemen şöyle onun sözünü dinleyerek güneşe çıkarttık. Bakalım nasıl olacak. Çok sevdiğim bir tür bakın. Böyle yaprakları yuvarlak yuvarlak. Ondan sonra bu kısmı doldurduk. Arkaya geçeyim. Burada zaten opuntiyalarımız var. Bunlar eski videolarda detaylı çektik. Şarj bitmeden hemen şunları göstereyim dedim. Burada benim müşterilerim istedikleri siparişler var. Bu kısımda biriktiriyorum. Ondan sonra kargolama yapıyorum. Bu hafta bayağı bir yoğun kargo yapacağız inşallah. Bakın şunlar da. Şunu da yeni aldım. Kızarıyor böyle sağa solu. Benim şu çok hoşuma gitti ya. Kendi kendine böyle oldu. Normalde bu tek dal üzerindeydi. Burada da bir müşterimizin şöyle ayırtmış olduğu anemiyumlar, kaktüsler, bak droplu. Bunlardan da gelecek. Bak yaramaz da burada yatıyor. Burada sublatalarımızı koydum. Şu çok güzel sararıyor yazın. Böyle sapsarı oluyor. İşte etrafı yeşil oluyor. Turuncu oluyor. Bayağı renk değiştiriyor. Şu kısmı uzatabileceğim mi? Bakın. Hem havalar serinledi hem de yağmuru yedikçe çok güzel renk almaya başladı artık sukulentler. Bak buradaki de sağdan soldan yavru verenleri şöyle ektik. Bir dahaki yaza böyle büyük büyük rozet, rozetlerimiz olacak. Her yer sukulent, kaktüs. Baksana buralar daha dolu balık kasaları.
İşte ben böyle istiyorum. Şu kapıdan girdim mi her yer sukulent olacak, kaktüs olacak, çiçek olacak ama artık bundan sonra şeyleri bırakacağım ya. Bu sardunya çiçek olaylarını falan bırakacağım. Yazın çok sıkıntı çekiyorum. E, buralara falan koyuyorum, şuralara koyuyorum. Sürekli bir sulama ihtiyacı duyuyorlar. E, sukulentle kaktüste öyle bir derdimiz yok. iki üç günde bir, üç dört günde bir sulasak da oluyor. O yüzden artık genel olarak içeriye girdim mi şöyle göstereyim size. Şu kapıdan girdim mi, kapıyı açtım mı burada bu masaları falan da değiştireceğiz. Şuraya güzel bir masa falan da yapacağız. Komple e, sukulent kaktüs olacak. Evet, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Kanalıma abone değilsen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Hoşça kal, sağlıcakla kal.